Burası hızlanmak için değil ama artık bazı şeyleri daha açık konuşmak için. Bugün biraz ilhama hoş geldiniz. Fark ettin mi? Hayatta bir şey yolunda gitmediğinde ilk baktığımız yer hep kendimiz oluyor. Daha disiplinli olmalıyım, daha pozitif olmalıyım, daha güçlü durmalıyım, daha iyi yönetmeliyim. Sanki sorun her zaman bizmişiz gibi. Bu çağ insanı sürekli kendini düzeltmesi gereken bir varlık gibi konumlandırıyor. Bir şey zor geliyorsa yeterince gelişmemişsindir. Yoruluyorsan yanlış yönetiyorsundur. Yetmiyorsa doğru bakamıyorsundur. Ve bu dil fark etmeden içimize yerleşiyor. Artık kimse bize bir şey söylemese bile biz kendimize söylüyoruz. Daha iyisini yapabilirdim. Abartıyorsun. Buna takılmamalısın. Bunu aşman gerekiyordu. Bu cümleler tanıdık geliyor mu? Çünkü bu bir bireysel problem değil. Bu normalleştirilmiş bir kendini düzeltme kültürü. Sürekli gelişmek zorunda olmak ilk başta umut verici gibi durur. İnsan kendini güçlü hisseder, kontrol hissi verir ama uzun vadede başka bir şeye dönüşür. Hiçbir halin yeterli olmaması. Çünkü ne yaparsan yap bir üst versiyonun hep beklenir. Daha sakin olabilirdin, daha anlayışlı olabilirdin, daha verimli olabilirdin, daha iyi hissedebilirdin ve insan şunu hisseder: Ben hep gerideyim. Bu bölümde şunu açıkça söylemek istiyorum. Kendini geliştirmek ile kendini sürekli düzeltmek aynı şey değildir. Gelişmek yaşadığını anlamaktır. Düzeltmek ise yaşadığını bastırmaktır. Birçok insan üzüldüğünde üzülmek yerine kendini düzeltmeye çalışıyor. Kırıldığında kırıldığını kabul, kabul etmek yerine neden bu kadar alındım diye kendini sorguluyor. Yorulduğunda dinlenmek yerine neden bu kadar dayanıksızım diye kendini yükleniyor. Bu şefkat değil. Bu içselleştirilmiş bir sertlik. Ve bu sertlik insanı güçlendirmez. Aksine insanı kendine yabancılaştırır. Çünkü insan hissettiği her şeyi hemen düzeltmeye çalıştığında duygularla temas edemez. Temas edemediği yerde de neye ihtiyacı olduğunu görmez. Bu yüzden çok insan çok şey öğrenmiş ama kendine çok uzak. Bir de şu tarafı var. Bu kendini düzeltme dili çoğu zaman sistemi görünmez kılar. Çünkü sorun hep bireydeyse koşullar sorgulanmaz. Yoruluyorsan sistem yorucu değildir, sen dayanıksızsındır. Yetemiyorsan yük fazla değildir, sen iyi organize olamamışsındır. Bu bakış açısı insanı yalnızlaştırır. Çünkü herkes kendi başına çözmesi gereken bir problem haline gelir.
Oysa bazı yükler tek başına taşınmak için değildir. Bu bölümde şunu fark etmemizi istiyorum. Her zorlandığın yerde kendini düzeltmen gerekmez. Bazen zorlanmak yanlış bir yerde olduğunun işaretidir. Bazen yorulmak fazla yüklendiğinin göstergesidir. Bazen yetmemek insan olduğunun kanıtıdır. Ve bunların hiçbiri düzeltilmesi gereken kusurlar değildir. yirminci bölümde şunu söyledik. Bu yorgunluk kişisel değil. yirmi birinci bölümde bunu bir adım ileri taşıyoruz. Bu düzeltme baskısı da kişisel değil. Bu çağ insanı sürekli kendini optimize etmesi gereken bir şeye dönüştürdü. Ama insan optimize edilecek bir makine değildir. İnsan yaşayan, değişen, zorlanan bir varlıktır. Ve bazen yapılması gereken şey kendini düzeltmek değil, kendini olduğu haliyle ciddiye almaktır. Bir sonraki bölümde bu düzeltme baskısının çok yakından bağlantılı olduğu başka bir konuyu konuşacağız. Neden iyi hissetmek zorundaymışız gibi yaşıyoruz? Ben yine buradayım. Bugün biraz ilhamla tekrar devam edeceğiz.